Mesela şimdi Ata Demirer. Ata Demirer'in sen sevgilisinin önceki halini biliyor musun?
Vallahi bir şey söyleyeyim mi? Yeni gördüm.
Hangisi daha güzel karar verelim hadi. Ee, önce ve sonra biliyorsunuz biz de koyduk on yıl evvel halimizi, on yıl sonra halimizi ama bu çok yeni. İstanbul'a döndü görüşme sonrasında sevgili Ata ve sevgilisi Aslı Turanlı ile ilgili ilk kez konuştu. Buyurun.
Ata Bey, son olarak o zaman ilişkiyi soralım. Hayırlı olsun. Bugün fotoğraf, dün fotoğraf paylaştınız. Neler söyleyeceksiniz? Yeni bir birliktelik.
O da başka bir platform.
Peki, teşekkür ediyoruz.
Önce sinema.
Sağ olun. Ata Bey, son olarak o zaman ilişkiyi soralım. Hayırlı olsun. Bugün fotoğraf, dün fotoğraf paylaştınız. Neler söyleyeceksiniz? Yeni bir birliktelik.
O da başka bir platform.
Peki, teşekkür ediyoruz.
Önce sinema.
Ne demek o başka bir platform?
Anlayamadım ben.
Tekrar bir verir miyiz? Anlamaya çalışalım. Ata Demirer'in açıklaması.
Ata Bey, son olarak o zaman ilişkiyi soralım. Hayırlı olsun. Bugün fotoğraf, dün fotoğraf paylaştınız. Neler söyleyeceksiniz? Yeni bir birliktelik.
O da başka bir platform.
Peki, teşekkür ediyoruz.
Şimdi daha önce...
Aslı Turanlı'nın verdiği yanıtı veriyor. Hani o da sinema işte herhalde galada konuşmadı ya sevgilisini. O da şimdi Cumhurbaşkanı ile görüşmüş. O başka platform deyince onu mu demek istiyor anlamadım.
Şöyle öncesinde belli ki Cumhurbaşkanı görüşmesi soruluyor.
Ha?
Çünkü e, muhabir diyor ki, muhabir arkadaşımız diyor ki son olarak da ilişkinizle alakalı konuşalım.
İlişkiyi soruyor.
Demek ki öncesinde ilk olarak başka şeyler sorulmuş.
Ha.
O başka bir platform diyor. Yani e, işle ilgili konuşurken aşkı karıştırmayalım ha. E, geçmiş. Yine aynı Aslı Turanlı kafası.
Evet. A, peki Aslı Turanlı kimdir?
Yeni dedim ya, nur topu gibi bir Aslı Turanlı'mız oldu.
İlk bir yarışmada e, kendini duyurmuş biliyor musun?
Bil, biliyorum.
Hangisi? Selçuk Yöntem sunarken.
Nasıl Selçuk Yöntem e, ayar veriyor ama?
Ayar veriyor mu?
Aa!
Aa, izleyelim mi be?
Aa! Bir bakalım.
Hazırsa Aslı Turanlı e, estetik yaptırmış. Birçok kişi yaptırabilir. Hani memnun olmadığı bir yerini düzeltebilir.
Çok güzel olmuş.
Bu burnunu mu yaptırmış? Sen
Burun, dudak, çene her şey yapılmış.
<laughs> sen nereden anladın?
Yapılmamış mı?
Bir dakika, nereden anladın? Bir dakika şimdi dur. Şimdi burnu ben anladım.
E kızın
Burnu, burun direkt belli de başka?
e çene e çene o aynı mı çene mi? E cicim, o zaman verelim, izleyici söylesin ne yapmış.
Tamam dur o zaman. İyi verelim. İlk önce yarışmaya katılmış Aslı Turanlı.
Hadi verelim.
Ondan sonra da meşhur.
Al, ben söyleyince suçlu oluyorum arkadaş. Tüh be, yalan oldu bale okulu.
Ay Sel Selçuk Hoca'yı da ben çok severim ha. Hoca diyorum hakikaten e, oyuncuların hocasıdır.
Selçuk, Selçuk Yöntem gerçek bir hocadır gerçekten.
Çok sevdim. Evet. Ne diyorsun?
Bu burada ayar bir kere zaten çene yüzde yüz yaptırmış.
Neler var neler neler bircan söyle.
Yani çene çok dolgunmuş.
Çene yapılmış.
Onu bir dolguyla ya da şeyle bir sivriltmiş onu.
Hmm.
Belli.
Dişlerde var bir şey.
Dişler kesin daha önceden peltekmiş. Ee, şimdi gayet güzel konuşabiliyor. Çünkü dişleriyle alakalı bir operasyon var. Ee, burnu zaten yapılmış.
Evet.
Ee, bir de biraz da büyümüş.
E, saçlar da daha da bir sararmış.
Dol
Güzel olmuş.
daha da sararmış. Çok güzel olmuş. Ama e, şey e, şimdi bunu bu çıkınca izleyiciler şöyle bir şey yazdı. Bunu söyleyeyim artık.
Ne?
Ee, Aslı Turanlı'nın ünlü olma çabaları.
Hmm.
Aslı Turanlı Ata Demirer'i kullanıyor mu?
Öyle mi diye diyorlar.
Bu tarz bir yaklaşım oldu. Yani
Sen şimdi bir de bir dakika biraz evvel dedik ya hani Zümre hani nasıl kardeşini korumaya geçti. Sende bir Ata Demirer'e karşı bir şey var, anladın mı? Korumacı tavır var. Acaba sen bunu böyle bir kardeşi gibi mi söylüyorsun?
vallahi Ata'yı kullanacak kızı ben bak. Aynen ailemden gibi.
Ha?
Yani böyle şey korumacı bir tavırla söylüyorum. Bak gelin.
Ha, ona göre. Kendine gel.
Ha, Ata ile ilgili öyle enteresan fikirlerin varsa uzaklaş. Ben anlarım niyetini.
Hmm.
O yılan bakışları <laughs> şaka yapmışım.
<laughs> Peki şimdi e, Ata Demirer'le bir fotoğraf paylaştılar. İlk aşklarını.
Mutlu olsun istiyoruz.
İnşallah çok mutlu olurlar. Ata Demirer e, aşklarını e, paylaştılar. Böyle fotoğrafla süslediler Instagram hesaplarında ama bir detay,
Evet. Deep in Love fotoğrafında bir detay. Gözümüze takıldı.
bir detay gözlerden kaçmadı sevgili seyircilerimiz.
Kaçmadı.
E, bir Photoshop yapılmış.
O da yaklaşalım. Ata Demirer'in hemen hemen arkasında bir sütun var.
Yaklaşın.
Artık o sütun yamulmuş.
Sütun yamulmuş.
Ee, burada.
<laughs> Ya yüzünü inceltmiş Ata bence.
Evet. O yüzden kız da bir tuhaf çıkmış. Kızın da e, yüzünün sağı, pardon solu yukarı kay.
Hmm. Peki bir dakika, bu fotoğraf Aslı'nın hesabında mı Ata'nın hesabında mı?
Bu fotoğraf Aslı'nın hesabında. Fakat Ata onu attıysa bence Ata kalkıp da buna Photoshop yapmaz ya.
O zaman kız yaptı.
Kız yaptı.
Kız Ata'yı yaktı.
Kız sen Ata'nın yüzünü beğenmiyor musun? Sen niye kız şey Ata'ya sen Photoshop yapıyorsun? Biz onu yıllardır öyle seviyoruz. Adamı bırak sal ya, sütunu da bırak.
Yüzü, yüzü yuvarlak yani böyle kontür yapamayacağı için.
Bunun düzeltilmiş halini yapamaz mıyız ya?
Ama orijinalini çeviremez miyiz?
Evet. Şöyle indirsek geri.
Deep in love. Deep in love ama Photoshop'lu deep in love.
Ha yani aşkın dibindesiniz ama Photoshop'tasınız yani.
Photoshop'un da dibi.
Photoshop terk. Bir şey de çok da kötü.
Peki bir dakika, Ata bunu bilmiyorsa bir sinir olur mu şu an mesela?
Ha. Ay onu hiç, onu hiç düşünmedim ki erkek milleti bence ona dikkat etmeyecek kadar ya koy gitsin falandır yani.
Düşünsene, sen benim yüzüme niye Photoshop yapıyorsun ki? E çünkü Ata kendi fotoğraflarında bunu yapmıyor. Ata'nın yüzü yuvarlak, benim de yuvarlaktır mesela. Biz e, ne kadar kilo verirsek de versek yüz toplu olduğu için toplu gözükürüz aslında.
Bir şey söyleyeyim mi? Sütun da bayağı beş santim fark var ya. Bak biri nerede, biri nerede.
Evet.
Bu arada şunu söyleyeyim. Ben mesela e, sen de biliyorsun, sen de ben çok zayıf bir insanım. Böyle etim, kemiğim birbirine yapışık yani. Bazı fotoğraflarda çok kilolu çıkıyorum ve diyorum ki bu ben değilim.
Evet.
O zaman ben de oynuyorum. Işık mışık, ben bir sürü ışık koyuyorum yani. Çünkü ben zayıfım abi.
Belki ondan mı? Ama işte bak at, ata yapsa sıkıntı yok da hani kızın yapması enteresan.
Ama ben video koyuyorum bir de. Kızın yapması. Ha mesela ben sevgilimle fotoğraf koyacağım. Göbeğini içeri çekeceğim çocuğun. Göbek içeri çekilecek. Yani bilmiyorum o biraz.
Ay göbek içeri çekmesi yine mantıklı geliyor bana. Yüzü inceltmek nedir ya?
Yüzünü niye?
Biz atayı tanımasak orijinalini biliyoruz biz atanın.
Sen kimi kandırıyorsun?
Ve atayı biz böyle seviyoruz zaten.
Aslıcığım biz Aslı... Bak sakın o sakın o at, Atayla alakalı kötü fikrin varsa onu derhal çıkar. Çok seveceksiniz, çok aşık olacaksınız, çok mutlu edecekseniz gelin. Yoksa meşgul etmeyin güzel kardeşim.
Ona göre.
Ha, sinirlendim ay.
Heh.
Adamın niye yüzünü değiştiriyor be? Ata Demirer'in yüzünü biz zaten biliyoruz.
Kriz. Ata bunu yeni öğrenmiştir bence.
Ya şimdi ama şeyi seviyor ya hani şimdi kendisiyle oynamayı da seviyor hanımefendi.
Kız, kızın burnu yamulmuş ya. O tarafı kaldıracağım diye. Şu tarafı indirmiş. Yok yok.
Nasıl dikkat ettin ya?
Evet bu geldi.
Evet.
Dün dedim ki aa sütün bayağı yukarıda yok.
Peki.
Aynadan çekiyorsa yansımış mı olabilir? Yok.
Sütun yine aynadan çekilince suratın tamam yamulur da sütun yamulmaz yani.
Sütun, sütun yamulmaz değil mi?
Evet.
Orada bir şey var ama. Dur bak.
Devam edelim. Sevgili seyircilerimiz, Ata Demirer'le devam ediyoruz. Ata Demirer'le sevgilisini günlerdir konuşuyoruz. Sevgilisinin kim beş beş yüz bilmiyorum kim milyoner olmak ister yarışmasındaki <laughs> görüntülerini dün yayınlamıştık biliyorsunuz. Selçuk Yöntem'e katılmıştı. beş yüz bini mi kaldı artık? <laughs> Değil mi? Neyse ondan sonra şimdi aralarındaki yaş farkını da konuşmuşlardı herkes. Biz çok değinmemiştik aslında. Değindik mi? Konuştuk mu da hatırlamıyorum.
Ece saç.
Hatırlamıyorum. <laughs>
Ececiğim biz e, konuştuk tabii yaş farkıyla alakalı haber çıktı.
He.
Bize dedik ki yaş farkı önemli mi? yirmi iki yaş büyük bir yaş dedim ben.
He. Ee, konuştun.
Ben konuştum. Ne olmuş? Bir şey mi demiş?
Evet, T'yi almışlar o zaman bu konuşanları.
Ee, e, tamam.
Onlardan bir tanesi de sensin. Öyle dalga geçiyorlar yani. Diyor ki yaş farkı diyor hani sanki diyor çok büyütmeyin diyor yirmi yaş.
yirmi altı bir.
Ama hani yirmi yıl sonra Ata bilmiyorum. O hal olabilir mi?
Hayır ben anlamadım. Atacığım ben seni çok seviyorum da şimdi yirmi yaş farkı yok mu anlamadım. Yalan mı söylemişiz yani? Kız zaten yirmi altı yaşında. E sen de kırk altı yaşındasın. Ne oldu ben anlamadım.
Ee, yirmi, yirmi sekiz diyorlar. Yani on yedi on.
E kız, kız şimdi yirmi altı yaşındayım dedi.
Öyle mi dedi?
Evet.
yirmi sekiz diyorlar.
Kız dedi ki ben yirmi altı yaşındayım.
O zaman yirmi altıymış tam. O zaman yaşını mı küçült?
Son, son saniye bir daha verir misiniz? Ben kendi kulaklarıma mı inanamıyorum?
Verir misiniz? Verin coşkuyu. Oynat Uğur'cum.
Yani on sekiz yaş değil de yirmi beş.
Erman Toroğlu. Bilmiyorum ki.
Bakalım.
Bakayım kaç yaşındaymış tam öğrenelim evet.
Son saniyeler.
Son e, saniye saliseler. Ata Demirer yeni aşkıyla ortaya çıktı ama bir şey söyleyeceğim. Özge Borak'la hiç e, bu tarz böyle hani esprileri vesaire yoktu. E, belki bu ilişkide kendini mi buldu?
Biraz fazla sıcaklar.
Çok mu sıcaklar?
Biraz fazla hızlı sıcak oldu bunlar.
Evet çünkü Ata çok ortada yaşamayı da sevmez.
Ben erkek tarafıyım ya bir uyuz oldum geline şu an.
Evet sen bir Ata Demirer tarafı olarak ben iki tarafta değilim.
Şaka yapıyorum, ne uyuz olacağım?
Evet.
Ben de yorum yapayım.
Evet.
Şimdi gerçek bir gerçek var ki ortada bir yaş farkı var.
Birazdan ettireceğiz. Evet.
Bunda bir şey yok ki. Zaten bu çıkmış bir haber de değil. Hani yalan bir haber de değil. Masa başı da değil. Herkesin doğum tarihi belli. Yaş farkı da olabilir aynı zamanda.
Ama şey mi demek istiyor? Hani biz kendimize barışız size ne oluyor mu demek istiyor?
Tamam zaten kendinize barışık mısınız değil ki bizim sorumuz. Yaş farkı var mı? Var.
Bundan size ne diyorlar mı acaba?
Ben zaten beni ilgilendiriyor da demedim. Bir gerçek.
Evet.
Yaş farkı var mı? Yok mu?
Ne diyor?
Siyah mı? Beyaz mı? Yaşını küçültenlere söylüyor belli ki.
yirmi altı yaşındayım. Ben yaşını vallahi büyütecektim, yirmi sekiz dedim.
yirmi altı yaşındasın. Yani bu şu demek değil. Aranızda yaş farkı var. Hiç de mutlu olamazsınız. Hiç de yakışmıyorsunuz. Hmm, değil. Aranızda yaş farkı var. Hani şunun gibi. Bugün hava sıcak. Hani bugün yağmurlu. Hani bir gerçek var gibi.
Ben anlamadım.
Şuna da bakın, şeye sinirleniyorum. Hanımlar adına konuşuyorum. Tüm kadınlar adına konuşuyorum. Balkon konuşmam. Hazır mısınız? Erkekler yirmi yaş farkı böyle ortaya döküyor rahat rahat ya. Kadınlar da dökünce kadınlara taş atmak yok. Kızmak yok. Erkekleri nasıl destekliyorsunuz? Oo, bravo, bravo, bravo. Kadınlar da yaş farkı olunca erkek arkadaşlarıyla ve işte evlenecekleri kişiyle laf etmeyin. Ama kadınlara da diğer bir konuşmam. Sakın kendinizden küçük biriyle sakın diyorum. Sakın. Net.
Allah Allah. <laughs>
Herhalde.
Bir dakika, ne oldu ya sen?
Sen deli misin? Hayatlarında yapabileceği en büyük ada. Çok mutlu evlilikler var, istisnalar var. E, su içsen. <laughs> Yani o ayrı bir şey ama gerçekten e, kendinizden küçük biriyle çok zor. Ama şunu da söyleyeyim. Ata ile kız arkadaşı hakkı, e, arasında da sıkıntılar olabilir. Yani yirmi yaş, yani bakmayın büyük bir yaş farkı, ka- kafa yapıları, anlaşması, konuşacakları bakımından inşallah da çok güzel olur. Peki.